Ben Mehmet Cebeli Karaaslan, bu çalıştaya Samsun İFAM Merkez'den katıldım. İFAM İlmi ve Fikri Araştırmalar Merkezi'ni temsilen katıldım. Gerçekten beklediğimden daha iyiydi. Açıkçası ilk defa olacağından ötürü bu kadar başarılı geçeceğine, bu kadar bereketli olacağına çok da ihtimal vermiyordum. Yani evet, güzel şeyler olacağını bekliyordum ama beklediğimden daha bereketli geçti. Bu kadar dertli genç kardeşimle bir arada olmaktan gerçekten çok mutluluk duydum. Allahü Teala tekrarını nasip eylesin. Yani şöyle, belki birçok safhada duygulanmışızdır. Özellikle Türkiye'nin farklı yerinden, e, ilahiyatından medresesine, mühendisliğinden e, fenni birçok alana kadar farklı yerlerden böyle dertli genç kardeşimle bir arada aynı ortamda bulunup onlarla istişare ortamında bulunmak beni çok duygulandırdı. Ayrıca hocalarımızın gençliğe verdiği değer karşısında çok duygulandım. E, aralarda dahi hocalarımızın gençlerimizi ismen yanlarına çağırıp muhabbet etmeleri, gençlere verdikleri o değerin bir tezahürüydü. Tabii ki yaygınlaşmalı, hatta seksen bir ilde yapılmalı. Doğudan batıya farklı medreselerde, farklı S T K'larda, farklı illerde bunların defaatle tekrar edilmesi, her alana yaygınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum.